Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Craftman'da bugün sunucuda sunucuya girdim kankamla. Öylesine konuşuyorduk falan filan. Birkaç kişi girmeye girdi ama login yapamadı. Login'i kaldırdık, yani herkes gelebilir. Arkadaşlar şimdi patron kankam ve kanka kankamın kankasını trolleyeceğim. Yani ikisini de trolleyeceğim. Evet. Neyse. Ee, şimdi ben patron Metko'yum. Şimdi yazıyorum şunlara. Ben A F K'yim. Haberiniz. Heh, şimdi yazdım arkadaşlar. Ben A F K'yim, haberiniz olsun. Şimdi şurayı bir at atlayak. Şimdi arkadaşlar bizim şöyle bir sihirli komutlarımız var. Allah Allah, sihirli komutlar geldi. Evet. Sihirli komutlar varmış. Konsol var, explode var. Player, radius falan filan. Birisini patlatabiliyorum ama patlatmayacağım. Announce var. God var. Herobrine var. Herobrine'i kullanmayacağım. Bir komut var. Admin info. E, patron Felox'u yapamadığım için ona yavaşlık efekti vereceğim. Admin fan kırmızı. Neyse. Şimdi onu donduracağım. K- kırmızı lavı. Bir dakika lan, olmadı. Onun ismi ne? Bir dakika bir dakika. Bunun ismi ne? Bunun ismi ne? Kırmızı lav. Aha, tamam. Şimdi arkadaşlar önüne geçeceğim. Blok koyamayacak. Lag olmamış gibi yapacağım. Oh, İnşallah görmemiştir. İnşallah görmemiştir. Oh şükür görmedi. Arkadaşlar bunlar neden elmas set diye diyorsanızsa bunları biz yani oyun başlangıcı admin bunlara bir hediye verdi. Evet. Benim görünmezliğim bitti. Korktum da. sekiz dakikalık ama altı diyor. Ama yedi vardı. Allah Allah. Neyse. Oho, az kala elime çilek geliyor. Neyse şu slotta tutayım elimi. Yani eşya, eşya geldiğinde o bir slotlar gelecek. Neyse. Şimdi patron ve şimdi ben bir kırmızı lav yani ufaktan şöyle bir başlayalım. Şöyle bir vuralım.
Hile yapmayın. Evet arkadaşlar. Şimdi ufak ufak başlayacağım. Tanışalım. Kaç. <laughs> Yok. Hileden demiyorum da. X-ray chip. Aha. Neyse ben bir şeyler yapacağım. Yani komutları şimdi ha. Şimdi kırmızı lavın önüne geçelim. Şöyle. Koyamıyor şu an. Çıktım. Ya kaç dakika kaldı? Ha, ben şuna bir yenileyim. Kankam sanırım anladı benim troll dediğim. Tamam, yeniledik. Biraz kasıyor ama sonra biraz biraz düzeliyor. Şurada hatalar var. Bizim evde var. Yani lobiyi kıramıyorsunuz çünkü odunlarımı kim aldı? Envanterine bak. Envanterine baktığınız zaman gelebilir bazen. Neyse ben şimdi bulayım bir tane yapayım. Şimdi arkadaşlar kırmızı lavı donduracağım. Ya olmadı, bir dakika. Yeni. Al kanka. <laughs> Şu an kırmızı lav hareket edemiyor. Neyse açayım açayım. Heh. Şimdi onu dondurmadan çıkarttım. Şöyle bir tane arkadan vuralım. Evet. <laughs> Komik oluyor ya. Neyse. Yazıyor ne oldu bana? Ha.
Bir dakika. Evet. Şimdi maden yapmak istedi. Altta su var. De neden bilmiyorum. Bir dakika bir dakika. Ben bir altı kazayım hele bir. Altta bug var sanırım. Ha yok. Sorun falan filan yok. Orada su var kendisi. Oluşum, dünya oluşumundan dolayı. Neyse. üç dakika kalmış. Ben bir yenileyim. Yeniledim evet. Neyse hadi biraz da. Kanka şimdi yazdı ya, ben nereye düştüm? T P. <laughs> Az önce patron Felox'u dondurdu. Çok komik. Bir dakika. Patron Felox'u yakayım mı? Bir dakika. Af. Burn. Kaç saniye? üç saniye yap. Oh, beni bir geliyor, bana geliyor, bana geliyor. Evet. Arkadaşlar ismi trolledim koydum. T P patron. Lan beni görsene. Lan beni görmedi. Mal beni görmedi. Aa. Ya kendimden sileyim.
Evet arkadaşlar, bu videonun bir dakika. Gel geç video. Gel bitirek video. Gel lan gel gel. Gel bitirek video. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Abone ve like, like atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Bye bye. Bir dakika yazalım. Kaç like gelsin? Ne yazdı? Bir dakika. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Yani abone ve like atmayı unutmayın. Ee, Patron Felox'a sordum. Kaç like gelsin? Dedi elli beş like. Bu videoya elli beş like gelirse sunucuyu yeni şeyler getireceğiz, evet. Bu videonun da sonuna geldim. Abone ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.